Yıl 1973 Aksaray doğumluyum. Evliyim, iki tane kızım var. Ellerinizden öper. 1987'den beridir İstanbul'dayım ve kuaförlükle uğraşıyorum. 5-6 yıl bayan kuaförlüğü yaptım. Bayan kuaförlüğünden sonradan erkek berberliğine geçtim. Erkek berberliğine geçme sebebimiz de Hazreti Peygamber Efendimizin şu hadisiyle kendimi ifade edeyim. Hangi ortamdaysanız o ortamın boyasıyla boyanırsınız. Yani biz genel anlamda farklı bir sektöre geçerek rızkımızı başka alanlarda temin edip hem bu dünyamızı mamur edip hem de ahiretimizi perişan etmemek için bir çaba gösterdik. Bununla beraber de işte sektörde elimizden geldiği kadar hem gelenekçiyiz, köklerine bağlı ama aynı anda da yenilikçiyiz. Çünkü hem teknolojiyi de takip ediyoruz, yenilikleri de takip ediyoruz. Bununla beraber tabii ki değişen zamanda insan psikolojisi, insan davranışları da değişiyor. Biz de elimizden geldiği kadar bu sektörde insanların psikolojisine, insanların o günkü ruh hallerine göre konular açarak çalışmalar yapıyoruz. Ben tabii ki şöyle bakıyorum, her şeyden ziyade burası Hazreti Peygamber Efendimizin himmetinin olduğu, şehit kanıyla sulanmış ecdadın ve bütün evliya-i ulemanın bu şehirde duasının ve himmetinin olduğu bir bölgede esnaflık yapıyor. Ben de bununla gurur duyuyorum. Çünkü burada İstanbul'da, Fatih'te, Sur içinde olmanın bana katmış olduğu değer başta Hazreti Peygamber Efendimiz'dir. Çünkü burada olmak ve buradaki insanlara hizmet etmek benim için bir gurur kaynağı. Çünkü teknoloji değişti, Fatih'te nüfus çok değişti. İnsanlar bu kalabalıktan veyahut da işte bu şehirden gidiyorlar. Biz de istedik ki yaşadığımız şehre bir katkı sağlayalım. Çünkü bu şehir, yani şöyle söyleyeyim, herkes bir şey almaya çalışıyor. Kimse bir yaşadığı şehre bir şey vermek istemiyor. Biz de yaşamış olduğumuz şehre elimizden geldiği kadar bir duruşumuzla, bir esnaflığımızla ve her şeyden ziyade, mesela ben yine geçmişe döneceğim. Berberlerin piridir Selman-ı Farisi Efendimiz. Selman-ı Pak diye bilinir. Selman-ı Farisi Efendimiz geçmiş dönemde fütüvvet dediğimiz bir sistem oluşturarak, yani hem insanları ahlaken eğitiyor, hem mesleki yönde eğitiyor. Osmanlı döneminde de Ahi Teşkilatı dediğimiz bizim teşkilatımız. Bugün tabii ki insanlarda meslek ahlakı çok önemli. Çünkü bugün toplumun en çok şikayet ettiği konu meslek ahlakı. Ve biz de elimizden geldiği kadar kendimizi bu konuda yetiştirip insanlara hem esnaf olarak hem sanatkar olarak Ahlaklı olmaya gayret gösteriyoruz. Ahi teşkilatında en önemli hadise edep ve ahlaktır. Yani edep ve ahlakla yol alınır. Çünkü bizde genelde insanlar sır tutacak, birbirlerinin açığını başkasına anlatmayacak, mümkün mertebe çalıştığı yere adapte olacak, başkanın kusurlarını başkasına açmayacak yani. Şunu öğrendim ben, maneviyatta da öyledir. İlimsiz olmaz, amelsiz olmaz ama bunu yürüten edeptir. Çünkü şöyle diyelim biz, şeytan çok bilgiliydi. Çok bilgili olmasına rağmen şeytanı şeytan yapan konu yani edepsizliğidir. Biz elhamdülillah her şeyden ziyade bizim inancımızda da en kıymetli şey takvadır. Hazreti Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? İki günü diyor birbirine eşit olan ziyandadır. Hani bu arada bu da şunu gösteriyor ki yaptığımız işe saygı duyacağız. İşimizden bıkkınlık göstermeyeceğiz. Kendimizi yenileyeceğiz. Çünkü bugün bizim için aslında yeni bir gün. Yani dün aslında yok oldu gitti. Bir mazide kalan bir gündü yani. Bugünse yeni bir gün. Yeni insanlarla tanışıyoruz. O yüzden kendimizi pozitif enerjiyi her zaman aramak gerekiyor. Negatif konuşan insanlardan veyahut da ilmi bilgi veyahut da güzel konular konuşulmuyorsa oradan uzak durmak lazım. Yani Hazreti Peygamberimiz buyuruyor ki her zaman ilk başta biz Uhud'u severiz. Uhud bizi sever. Yaşamış olduğumuz şehre katkı sağlamak amacıyla Hazreti Peygamber Efendimizin övgüsüne mazhar olan bu komutanın da şehirde bir salgın hastalık zuhur ettiği zaman insanların yere tükürmüş olduğu tükürüklerin üzerlerine kül ve kireç attırdığını biliyoruz. Ve bugün de biliyorsunuz ki malum zamanda Covid var ve insanlar sokaklara tükürüyorlar, balgam atıyorlar. Ben de bu duyguyla, bu düşünceyle cebimde peçeteyle geziyorum. Sokakta bir balgam, bir tükürük gördüğüm zaman burada kendi peçeteyle üzerini örtüyorum. Bununla beraber de burada tıraş ettiğim insanlara elimden geldiği kadar hani şehir hayatında nasıl yaşaması gerektiğini veyahut da insanların duygularına güzel hani tercüman olacak, insanların gönüllerine su serpecek konulara değinmeye gayret gösteriyorum. Biz bu işletmeyi kardeşlerimle beraber ve yeğenimle beraber işletiyoruz. Biliyorsunuz Türk halkı için bayramda tıraş olmak çok önemli. Ayrı bir ayrıcalığı var. Bu ayrıcalık neticesinde de benim hacca gittiğimi öğrenen müşterilerimiz tıraşa gelmemişler. Ben de yeğenlerimi, kardeşlerimi aradım. Dedim durumlar nasıl? Dedi seni tıraş ettiğin arkadaşlar, müşteriler tıraşa gelmiyor. Ben dedim vardır inşallah bunda da bir hayır yani. Sonra ben hac dönüşü işime başladım. Tabii ben oranın manevi enerjisiyle bütün o tıraş etmediğim insanlar tıraşa geldiler. Benim için de unutulmaz bir zamandı.
Sonuçta yani ben de böyle bir duygu ilk defa yaşıyorum. Bu insanlar da sonuçta yani kimse zorla bekletemezsiniz. Ama bu manevi durumdan sebep de bir de böyle güzel bir şey yaşadık yani. Bir ay aralıksız tıraş ettim. Çok yoğun bir çalışma oldu yani. İnsanları çeşitlendiren duygularımız yani. İçimizde yaşadığımız duygularımız, psikolojik bugünkü günlük duygularımız. Tabii biz de bu duyguyla beraber insanların beklentilerini karşılamaya çalışıyoruz. Burada işte bazı insanlar bize ve berberine güvenmek istiyor. Yıllardan beridir bizim 20 yıllık, 30 yıllık yani ben meslek hayatımda hala tıraşa gelen kardeşlerimiz var. Burada çünkü berberine güvenir. Berberinin kendisi için en iyi şeyleri tasarlayacağını umarak yine gelir. Ama bu arada da tabii genelde insanlar bilmediği ortama genelde yabancıdır. Veyahut da başka yerlerde başka sorunlar yaşamışsa bizle de ilgili ön yargıları oluyor. Tabii tanıdıkça ön yargıları kayboluyor. Sonuçta kimisi diyor ki ya ben kendimi diyor sana bıraktım, bana ne yakışırsa onu yap. Kimisi de tabii genel anlamda bu tedirginlik ve bu kuşkuyla beraber doğal olarak biz de bu mesleği yaparken zorlanıyoruz. Bu arada şöyle bir şey değineyim. Yani bizim sektörde tabii çok fazla bilinmese bile yani uzun saç sünnet olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama bir anlamda kısa saç da sünnet. Yani saçlarda genelde eşit olması, yani uzunsa eşit, kısaysa eşit. Bugünkü anlamda hani çok işte yanları kazıtarak yani veyahut da farklı uzunluklardaki saçlar yani genel anlamda Hazreti Peygamber Efendimizin sünnet görüşüne uymuyor. Sakal bugün tabii ki günümüzde moda oldu. Doğal olarak kimi insana sakal yakışıyor, kimine yakışmıyor. Ama tabii ki sakal genelde erkeğin süsü. Allah-u Teala böyle bir sakal nimeti de vermişse onu da kararınca değerlendirmek diye gerekir diye düşünüyorum. Ailemde benim amcam berberdi. Annemin dayısının oğlu berber. Bu arada hem kardeşim hem yeğenim, iki tane yeğenim var berber. Neredeyse uzun zamandır bu işi yapıyoruz. Bulunmuş olduğumuz hani bu bölgede Fatih'te 1987'den beridir hizmet veriyoruz. Yani eski bir işletmeyiz. Yani 87'ye dayalı bir geçmişimiz var. Burada da berberliğin baktık ki geçmişini anlatan bir sektör kalmadı. Yani berberliğin 100 yıllık belki bundan önce kullanılan objeler herhangi bir yerde bulunmuyor. Bizde bir tarihçi abimiz, kendisi de Süleyman Zeki Bağlan, kıymetli bir hocamız, Allah razı olsun kendisinden de. Dedi ki ya sen Fatih'te eskisin, burada berberin geçmişini anlatan dedi bir şey yapsan ne olur diye bize bir fikir verdi.
Biz de kendimizde işte berberlerde eskiden işte hacamat yapılıyordu, sünnet yapılıyordu, diş çekiliyordu, doğal olarak tıraş, hatta psikolojik terapi dahi berberlerde vardı yani. Şimdi o günkü insanlar ruh haline göre işte neşelendirir, muhabbet olur. İşte biz de kendi sektörümüzde işte geleneklerimize bağlı olduğumuzu bu yüzden böyle ifade ediyoruz. Yani çünkü buraya gelen insanlar bizim geçmişimizdeki kullanılan objeleri, aletleri görmemiş. Bu arada da bu ürünler aramakta da bulunmuyor yani adeta yok olmuş. Biz de yok olan bu kültürü sadece dedik müzelerde olmasın. Bizim işletmemizde de böyle bir şey dedik, tasarladık. Küçük bir berber köşesi yaptık. Bu arada da işte arkadaşımız bize bundan 5-6 yıl önce ya Google'da yorum verirsek, yani gelen insanlar yorum verirse bizi bir noktaya getirebileceğini söyledi. Buna da çevremdeki hiç kimse inanmadı. Yani Google'dan yorum nasıl verilir? Google'dan yorum verirse insanlar işte Google'dan berber arar da tıraşa gelir mi diye. Türkiye'de ve İstanbul'da organik olarak yani en çok yorumlanmış işletmeyiz. Bununla beraber yani yurt dışından icabında mesela işte Fransa, İsveç, Almanya, Kanada'dan yabancı bizatihi yurt dışı müşterileri randevu alıp tıraşa gelmişler. Yani İstanbul'a geldikleri zaman bizi tercih ediyorlar, bize ziyaret ediyorlar. Hatta tabii ki şunu da söyleyebilirim. Ülkemizdeki genelde hani esnafa şunları da çok yaşadık biz. Bir güvensizlik oluyor. Mesela geldikleri zaman direktman tıraş fiyatlarına ve tarifelerimize bakmak istiyorlar. Çünkü bizim onları aldatıp aldatmadığımızı yani çünkü yani ne kadar da olsa bu gelen insanlarda kuşku da söz konusu yani. Biz elimizden geldiği kadar bunlardan bu ön yargı ve kuşkuyu da gidermeye çalışıyoruz. Şu an bir turist müşterimiz var. Kendisi de doğal olarak bize internet yoluyla ulaştı. Ve bu süreçte mesela şimdi bizden bir paket bir hizmet alıyor. Saç işte sakal tıraşı, saç tıraşı, yüz bakımı, sonra işte yüz ve yanak kulaklarını ağda yaparak genel anlamda bir erkeklerin hani alması gerektiği genel bir bakım aldı yani.
Saç sakal, yüz bakımı. Kaç paraya yaptırdı abi bu işlemi?
Yani biz ne kadar da olsa tarifemizin tamamı olmamış olsa bile yani uygunluk göstererek kendisinden alacağımız ücret 220 lira.
Ben gelsem bana kaça yaparsın?
Size de aynı.
Bize de aynı.
Size de aynı.